Daha öncesinde sizlere bir videomu, bir podcast videosunu nasıl hazırladığımı anlatacağımı söylemiştim. Sanırsam katıla özel bir videoda anlattım ancak o çok detaysız bir anlatımdı ve bugün bu konu üzerine bir video çekiyorum. Konum Türkiye'de üniversite okumak ne kadar mantıklı? Tabii ki ilk önce fikri buldum ama fikir bir anda aklıma geldi. Bazen böyle olabiliyor. Birkaç tane not yazdım konuyla alakalı. Bittikten sonra notlarım ses kaydına geçeceğim. Orada görüşürüz. Şimdi kaydımda şunu çok fazla soranlar oldu. Rode N T U S B mikrofonunu kullanıyorum. Çok güzel bir mikrofon ancak kırık dökük, gördüğünüz gibi çok eski bir mikrofon aynı anda. Kayıtlar için arkadaşlar bunda çok sorun oldu. Audacity kullanıyorum. Şimdi bu program dandik bir program olarak gözükebilir ama buna alıştım ve bunu kullanıyorum. Diğer programları zaten video içinde göstereceğim. O zaman kayıt almaya başlayalım. Metin soranlar çok oldu. Metnim yok arkadaşlar. Eskiden yazıyordum. İlk otuz video falan metin yazdım ben. Sonrasında seriye bağladım ve çok alıştığım için artık kesinlikle metin yazmıyorum. Doğaçlama akıyorum. Bir arkadaş şey demişti işte, sadece Enes bana çok samimiyetsiz geliyor. Çünkü çok fazla metin yazıyor falan. Hayır, metin yazmıyorum. Artı olarak şunu da söyleyeyim, metin yazmak kötü bir şey değil. Öyle ki iki bin altı yılında kur... Öyle ki Türkiye'de iki bin altı yılından sonra kurulan üniversiteler iki bin altı yılından önce kurulmuş üniversite sayısından daha fazla. Peki bunca ünü... Peki bu üniversitelerin nitelikleri ne durumda? Ses kaydını nasıl aldığımı da göstermek istiyorum. Mesela böyle bir ses kaydı var elimde, hatasız bir şekilde gitmiş ancak burada hata yapmışım ya da işte söyleyeceğim şeyi unutmuşum. Burada ses kaydını durduruyorum. Daha sonrasında devam ediyorum ve elimde bu şekilde kayıtlar oluşuyor. Sona geldiğimizde benim elimde hatasız böyle artık video kaç dakikaysa yedi sekiz dakikalık bir ses kaydı oluyor. O zaman dilerseniz ben şu ses kaydını bitireyim, sonrasında beraber montajına geçelim. Evet, şimdi elimde böyle cillop gibi bir kayıt var. dokuz dakikaya yakın. Az önce bitirdim kaydı. Tabi herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Öyle bir söz vardı. Bir de sesi daha iyi duymanız açısından hard limiter veriyorum. Burada kendi ayarlarım var arkadaşlar. Sese yakınlaşayım, bir dinleyelim hatta.
Evet dostlar, bugünkü konumuz Türkiye'de üniversite okumak ne kadar mantıklı?
Şimdi montaj kısmında şöyle ince bir trik var. Ben şu ara kısımları tabii ki kesiyorum videonun akıcı olması açısından. Gördüğünüz gibi bakın şimdi ne oldu?
Üniversite okumak ne kadar mantıklı? Öncelikle
Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Bütün bu ara kısımları keseceğiz. Mesela şurada bir ses patlaması yaşanmış. Bunları ayarlayacağım. Bu işlemde yaklaşık yarım saatimi falan alacak. Tabii ki videonun uzunluğuna göre ve sesin kalitesine göre çok değişiyor. O zaman bunun da montajını yapıp geliyorum. İkinci günden merhabalar. Ee, şu anda videonun montajındayız. Şöyle göstereyim. Premiere kullanıyorum ben. Ve burada da editörüm var. <laughs> Şimdi ben çok fazla seri üretime geçtiğim için videolarda Hasan Eren'e öğrettim. Hasan Eren benim kardeşim. O da birazcık montaj biliyor ve yaptığımız montajı göstereyim. Burada bir gameplay'imiz var. Bu gameplay'leri nereden alıyorum? Reuse the gameplay, yani no copyright, e, telifsiz bir şekilde gameplay yapan arkadaşlar var. Onlardan bunları sağlıyoruz ve bunlar telifsiz oyunlar. Montaj kısmı da şu şekilde işliyor. Arada bu şekilde mesela buraya bir B İ M çalışanı koymuş. Buraya bir fotoğraf koymuş.
Noodle koymuş artık ne diyorsam. Hem görselliği arttırması açısından hem izleyeni videoda tutması açısından. Bu montaj da yaklaşık böyle iki saat falan sürüyor. Montaj yapmanın zor yanları neler?
Fotoğrafları bulmak bazen zor olabiliyor.
Evet, Hasan Eren montajın bir kısmını bitirdi. Şöyle göstereyim. Sonrasında Hasan Eren bitirdikten sonra ben burada revizasyonlarını yapıyorum. Şu an bir sadece Enes videosu bitti. Render'ını alacağım ve YouTube'a yükleyeceğim. Tabii işin bir de küçük resim kısmı var. Oralar çok önemli şeyler değil. Yine sizin sorularınız varsa bu konuyla alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bir videomu bu şekilde hazırlıyorum. Yaklaşık işte montajıdır, sesidir, kaydetmesi, araştırmasıdır. sekiz dokuz dakikalık bir video ortalama dört beş saatte sizlerin önüne ulaşıyor. Bu şekilde arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.